Evet sevgili seyirciler, Denizli Metropol'de canlı yayınlarımız devam ediyor ve şimdi de karşımızda Kızılay Denizli Şube Başkanı Sayın Adem Salih Deniz var. Efendim hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk Murat Bey. İyi yayınlar dilerim, iyi tatiller dilerim. Bu sokağa çıkma e, yasağının e, hafta sonunun ilk gününde bize de bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Tabii e, sokağa çıkma e, yasağı var, kısıtlaması var ama tabii Kızılay ekipleri ve gönüllüleri tam kadro sahada. Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz efendim, onu öğrenelim sizden.
Olarak sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu bu günlerde e, evlerinde karantinada bulunan vatandaşlarımızın e, ihtiyaçlarını, e, bizden talep edilen ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Onların gıda kolisi, hijyen malzemesi vesaire gibi talebi bize ulaştıkça onları ya, e, iletmeye çalışıyoruz. E, bu arada tabii diğer faaliyetlerimiz de devam ediyor. E, çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor.
Evet efendim, peki e, şu an kan stokları anlamında ne durumda Kızılay, var mı sıkıntı efendim? Çünkü son görüşmemizde bazı kan gruplarında hiç elimizde yok demiştiniz.
Kan stoklarından önce ben evet, ben kanından önce bu çalışmalarımızı daha detaylıca bir anlatmak isterim.
Tabii.
Eğer fırsat verirseniz ondan sonra kanla ilgili bölümlere geliriz. Tabii biz sizden sonra e, bu Plaz e, Kızılay'ımızın işte kuruluş yıl dönümü etkinlikleri oldu, Kızılay haftamız oldu. Bu süreçler, e, İzmir depremimiz oldu. Bu süreçler bizde hep böyle sıkıntılı devam etti. Yani e, bu koronavirüs nedeniyle e, biz tabii ki bu sıkıntılı yine halkımızla beraber, halkımızın yanında e, paylaşarak devam ettik. Gerek gıda yardımlarımız, gerek diğer türlü aynı nakli yardımlarımız devam etti. Hala da devam ediyor. Ee, işte e, İzmir depreminde e, bizim ilk ya, e, e, gıda aracımız, e, gıda, çorba, çay vesaire böyle e, sıcak yemek e, anında İzmir depremine e, yetişti. Orada gıda dağıtımımız devam etti. E, daha sonra çadırlara geçti halkımız. Orada da bu yardımlar etti. Tabii bu süreçte Denizli ilimizde de e, bu koronavirüs nedeniyle evlerinde e, karantinada bulunması gereken vatandaşlarımıza e, gıda kolisi vesaire yardımlarımız devam etti. Hala da devam ediyor. Bunun yanı sıra tabii ilçelerimizde de sadece Denizli merkezimizde değil, ilçelerimizde de bulunan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza koronavirüs nedeniyle ve diğer türlü sosyal amaç nedeniyle, diğer türlü ihtiyaçları nedeniyle yardıma, yardım talep eden vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, tabii lafları toparlayamadım. Birden fazla konuyla ilgilenildiği için böyle oldu. E, tabii sadece koronavirüs nedeniyle karantina altında bulunan vatandaşlarımız değil Murat Bey. E, aynı zamanda kendisi bu virüs hastalığına yakalanmamış ama işinden olmuş bu süreçte. Şu anda çalışamamış vatandaş var. Bunlara yönelik de çalışmalarımız devam ediyor. Tabii toplumun e, bu bir sıkıntılı durumu, bununla ilgili elimizden geldiğince Kızılay ailesi olarak Denizli Merkez Şubemiz, e, Denizli Merkez Efendi Şubemiz, Pamukkale Şubemiz ve ilçe Buldan temsilciliğimiz, keza Çivril temsilciliğimiz ve ilçelerdeki bütün sosyal yardımlaşma vakıfları, belediyeler ve kaymakamlıklar marifetiyle biz burada halkımızın ihtiyaçlarını görmeye, yardımcı olmaya çalışıyoruz, devam ediyoruz. Bununla ilgili faaliyetlerimizi sürekli devam ettiriyoruz. Hiç burada bir kesinti olmadı. E, tabii kanla ilgili sıkıntılar, tabii bu hastalığın tedavi sürecinde kanla ilgili olarak da bazı sıkıntılarımız var. Tabii insanlarımız kan bağışı yapmakta, kendileri kan vermeye gelmekte imtina ediyorlar. Bunlar tabii kritik stoklarımızın altına düştü. Bunu ben daha önceki programlarımızda da söylemiştim. E, artık halkımız bu sokağa çıkma kısıtlamasında da kan vermeye gelmeyi daha da böyle e, sakınıyor. Tabii kendimize de ihtiyaç olabilir deyip biz bunu kan bağışı konusunda daha duyarlı davranmaya davet ediyorum. E, kan ve bir de immün plazma e, desteğine biz e, halkımız talep ediyor. Bu koronavirüs tedavisinde immün plazma desteği de lazım. Bu da en az üç hafta geçmiş, e, kendi e, tedavisini tamamlamış ve vücudunda etmeye başlamış olan, e, önceden koronavirüs tedavi vatandaşlarımızdan kan verebilecek olanlardan bu kan bağışı alınıyor, immün plazma bağışı alınıyor. Bunlar da hasta olan vatandaşlarımıza tedavilerinde kullanılmak üzere yine ücretsiz olarak veriliyor. Ben burada bir şeyi tekrar vurgulamak istiyorum. Kızılay gönüllüleri olarak şube ve şube temsilcilikleri çalışan hariç, personelimiz hariç, yönetim kurulu ve temsilciliklerimizdeki bulunan vatandaşlarımız ücret almadan e, biz bu işleri gönüllü olarak yapıyoruz. Kan bağışında herhangi bir ücret verilmiyor, herhangi bir ücret alınmıyor. Yine e, hastanede yatan hastalarımızda kan talep edildiği zaman da herhangi bir ücret talep edilmiyor. Böyle bir ücret vermesin vatandaşlarımız. Hani bunlar bizim kulaklarımıza geliyor. Böyle bir talep eden olursa Sağlık Müdürlüğü'ne arasınlar. E, bizden e, kan nedeniyle bir, bir ücret talep ettiler diye kendilerine söylesinler. Bu, bu faaliyetlerimiz tamamen ücretsiz olarak devam ediyor. Ücretsiz olarak yapılıyor. E, bu fahri bir iş. Kan bağışı yapmak fahri bir iş, gönüllü bir iş. Tabii bu işin bir yönü, diğer yönü de kan ve kan ürünleri ancak insandan al verilebiliyor. Herhangi bir şekilde üretilmesi veya herhangi bir yerden temin edilmesi, başka bir şekilde bunların e, yapılabilmesi mümkün değil. E, bu nedenle insandan olan ve de yine insana verilen e, ürünü mutlakımızın duyarlı davranıp kendilerine de lazım olabileceğini düşünerek kan bağışı yapmalarını tavsiye ediyorum. Bu süreçte sokağa kısıtlama, sokağa çıkma kısıtlı olduğu süreçte de kan bağışı istediğini söyleyen bağış, kan bağışı merkezlerimizin açık olduğu yerde giderek kan bağışları yapabilirler. Kan bağışı yapmak istediğini söylediğinde sokağa çıkma kısıtlamasından herhangi biriyle karşılamazlar. Burada müsterih, daha sakin ortamda, daha da daha hijyen bir ortamda kan bağışlar. Ayrıca <clears throat> biz şimdiye kadar bu süreçte koronavirüs sürecinde olarak biz şey yaptık. E, yani bunu insanlarımıza anlattık. E, şu ana kadar kan bağış merkezlerimizde kan bağışçısının ve kan bağışı vatandaşlarımızın e, kendi e, sarı, güvenlikleri, temizlik ve hijyen açısından herhangi bir problemle şimdiye kadar karşılaşmadık. E, gerekli güven, e, her türlü e, koşul, her türlü sağlık tedbiri alınmış durumda. Bütün kullanılan malzemeler bir olarak kullanılıyor. <clears throat> Herkes gayet rahat bir şekilde gelip güvenle kan alabilirler.
İmmün plazmamızdan bir ricamız var bizim. Bunu kendileri zaten biliyorlar. Kendilerine de eğer immün plazma verilmişse önceden randevu alarak e, immün plazma bağışında bulunabilirler. E, bizim e, Kızılay Bölge Kan Merkezimizi arayarak, telefonla arayarak randevu almaları, kendi isimlerini, T C kimliklerini vererek orada onların durumları hakkında bilgi sahibi oluyor. Bizim ekranımızda görüyorlar. E, onların vücutlarında e, kan vermeye e, antikor oluşturmadığı, immün plazma bağışçısı olup olamayacakları şeklinde e, bu sahip oluyorlar. Ondan sonra ona göre randevu veriyorlar. Bu konuda da gerek daha göstererek halkımızın hem kan hem immün plazma bağışı yapmalarını tavsiye ediyorum. Ayrıca halkımızdan halkımızın bağış ve yardımları bir dağıtıyoruz. Diğer taraftan da topluyoruz. E, bu da bize halkımız tarafından yine gönderiliyor. Ben bu konuda da halkımızın duyarlılığı için çok teşekkür ediyorum. Hem İzmir depremi nedeniyle hem şubemizde e, koronavirüs tedavisi nedeniyle evlerinde karantina altında bulunan vatandaşlarımız nedeniyle gerekli yardımlar bizlere ulaşıyor. Tabii bu arada sadece bunlar değil, e, evde karantina sürecinde geçirmeleri gerekirken evlerinde bulunmayan vatandaşlarımızdan e, yurda misafir ettiğimiz vatandaşlarımız da var. E, İbni Haldun yurdunda ve e, Cevat Akşit yurdunda ettiğimiz vatandaşlarımız var. Onlara da üç öğün olmak üzere yemekleri, temiz gıdaları, her türlü ihtiyaçları yurtlarında gideriliyor. Bunların hepsini e, tabii valiliğimizin ve sosyal yardımlaşma vakıflarımızın ve AFAD'ın koordinasyonunda hep birlikte yapıyoruz. Şubesi olarak bizler karşılıyoruz. Bu tür faaliyetlerimiz devam ediyor Murat Bey.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Buradan var mı son olarak vatandaşlara bir mesajınız?
Tabii benim mesajım şu. E, bir kere e, bu sağlığı korumak için toplu olunan yerlerde bulunmamamız gerekiyor. Yani bu e, yasaklara mutlaka riayet edelim. Ondan sonra kan bağı, diğer türlü aynı nakli yardımlar konusunda Kızılay'ımızın dağıtmış olduğu kampanyalara yardımcı olalım. Bir de şimdi Kızılay'ımızın gönüllü ol kampanyası var. Kızılaycı olmak demek illaki bir yerlerde bir şeylerle birileri size atayacak gelecek değil. Vatandaşlarımız şimdi Kızılay'ımızın linkine tıklayarak gönüllü ol kampanyasına katılabilirler, gönüllü olabilirler. Gönüllü olmaya ben halkımızı davet ediyorum. E, hep herkesi Kızılaycı bekliyorum. Tabii yaşadığımız İzmir depreminde de gördük.
Böyle bir depremde olabileceğini de e, uzmanlarımız söylüyorlar. Tabii bu konuda da hani halkımızın duyarlı olmaya, e, efendim şimdiden eğer güvenlikli olmayan yapılarda oturuyorsak tedbirlerimizi alarak gerekli güçlendirmelerimizi binalarımızda yapalım. Ondan e, konu e, yardım farklı bir şey. Ondan önce bir sağlıklı, güvenli binalarda e, hak ediyoruz. Bütün Türk toplumu olarak bir kere biz bu hassasiyeti gösterelim. İzmir'deki gibi acıları yaşamayalım diye. Şimdi ise bu tatil gününde hem böyle sokağa kısıtlama, çıkması kısıtlamasının olduğu günde sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için, çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Sayın Adem Salih Deniz'in görüşleri böyleydi. Evet, haberlerimizi, canlı yayınlarımızı Android ve Apple uygulamasına indirip okuyabilir, dinleyebilir ve izleyebilirsiniz diyoruz. Ve aynı zamanda Denizli Metropol YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz. Canlı yayınımız sürecek sevgili seyirciler, bizden ayrılmayın.